Evet Eren ve Emir, hep birlikte Harun amca ve Efe ile Uğur Akkafa'ya Nur Mektebi'ne sohbete gidiyoruz.
Evet, sohbeti çok severiz.
Şimdi gitmemiz lazım. Selam beyler. Ben Uğur Akkafa. Bugün sizlere aşk ruhunu anlatacağım. Evet Ahmet Eren, Emir ve Arif, sohbet nasıl geçti?
İyi geçti.
Bence de çok güzel geçti. Evet. Bence de. Tamam. Peki Burger King'den bir şey yemeye ne dersiniz?
İyi olur.
Hadi gidelim.